Tarif Sokağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle sıradan makarna tariflerinden çok daha lezzetli ve çok da pratik olan fırında beşamel soslu makarna tarifimi paylaşmak istedim. Üzeri peynirle kaplı beşamel sosla buluşan bu makarna hem pratik hem de gerçekten çok lezzetli. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle bir paket fırın makarnayı haşlamak için uygun bir tencereye alın. Bu adımda dilediğiniz makarnayı da kullanabilirsiniz. Ardından makarnanın haşlama suyuna bir tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştırın. Ve sizin için uygun sertliğe gelene kadar makarnayı 8 ila 12 dakika arasında haşlayın. Bu sırada biz de yemeğimizin sosunu yapalım. Beşamel sos için 50 gram tereyağını uygun bir tencereye alın ve tereyağını eriyip kızdırana kadar pişirin. Ardından 50 gram yaklaşık 5 yemek kaşığı unu da ekleyin ve hemen karıştırarak unu tereyağına yedirin. Bu adımda un topaklanıncaya kadar karıştırın. Daha sonra 2,5 su bardağı sütü azar azar ekleyerek sosu çırpmaya başlayın. Karışım sütü çektikçe azar azar süt ekleyin ve sürekli çırpın. Son olarak sosa 1 çay kaşığı tuzu ve 1 çay kaşığı karabiberi de ekleyin. Sosu yaparken dikkat etmeniz gereken nokta ise sosu koyulaşana kadar çırpmış olmanız. Eğer koyulaşana kadar sosu aralıksız olarak çırpmazsanız un parçaları sütün içinde kalacak, topaklanacaktır. Sosun kıvamı ise videoda gözüken kıvamda olmalı. Son olarak haşlanan makarnayı uygun bir fırın kabına alarak dağıtın ve makarnanın üzerine mümkün olduğunca düzelterek sosun eşit dağılması için en uygun ortamı yakalayın ve sosu da ekleyip eşitçe makarnanın tüm yüzeyini dağıtın. Ve beşamel sosunu da üzerine rendenin iri gözüyle rendelediğiniz kaşar peynirini serpin. Bu adımda istediğiniz kadar kaşar peyniri rendeleyip kullanabilirsiniz. Son adım olarak makarnayı kaşar peyniri eriyip kızarana kadar 200 derecelik fırında pişirin. Pişen makarnayı da biraz soğutup dilimleyerek servis edin. Nefis tadıyla beşamel soslu fırında makarnamız hazır. Sürekli aynı makarna soslarını ve sürekli aynı tarifleri denemekten sıkıldıysanız emin olun bu tarif tam sizlere göre. Üstelik yapımı da çok kolay ve lezzetli. Tarifimi beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun.